Ben sana bir şey anlatayım mı? İzmir'de.
Kanka bana hiçbir şey anlatma. Çabuk Show TV'ye bakıyoruz. Çabuk.
Şaka.
Hadi.
Şaka.
Hadi.
Şaka yapıyorsun.
Oraya da mı çıktı?
Hadi. Hadi.
Şaka yapıyorsun.
Hadi. Hadi. Allah'ım ne olur. Allah'ım ne olur. Allah'ım ne olur. Allah'ım ne olur.
Duyar duymaz buraya geldiler ve saldırganı çok uzaklaş.
Vallahi fenayı.
Aha!
Aha aç. Aç. Ses aç. Ses versene.
Aç. Dur.
Bisikleti çaldı, tam kaçacaktı ki faka bastı. Çetin cevize çattığını dayak yiyince anladı.
Çetin Ceviz.
Antalya'da bir hırsız gözüne Jahrein lakaplı sosyal medya fenomeni ve yayıncı Ahmet Sonuç'un evini kestirmişti.
Oğlum ne oluyor?
Oğlum yeni videodan almışlar.
Etrafı kolaçan edip parmaklıklardan tırmandı, bahçedeki bisikleti çaldı. O kaçmaya hazırlanırken Jahrein'in eşi mutfaktaydı. Karısının çığlığını duyan fenomen hızlıca koşup parmaklıklardan tırmandı.
Ya!
Gözüne Jahrein lakaplı sosyal medya duyan
Dur reklamı geçelim.
Skoda. Her kilometrede hayat.
Tamam durun durun, sakin olun. Sakin olun.
Skoda.
Tamam.
fenomen şüpheliyi yakaladı. Adamı aşağı çekip yumruklamaya başladı. Yere düşünce dakikalarca dayak attı.
Yavaşlatmışlar videoyu. <laughs>
Ahmet Sonuç hırsızı polise teslim etti. Sosyal medya hesabına arkadaşlar iyiyim, sağ elimde ufak bir kırık var ama karşı taraf pek iyi durumda değil diye yazdı.
Arkaya niye müzik koymuşlar ya?
Biz çok büyüğüz kanka. Ben dün söyledim. Senin yayınında söyledim Sıvay'ı. Biz çok büyüğüz arkadaşlar.